UYSALLAR. Dünya sürgününde nefes alan her kişinin arafın boşluğunda savrulurken uysallık dikilir ruhuna. Çünkü asi olan kişi dengeyi bozar. Bozulan dengede gerçekler kırılan bir cam gibi kişinin yüreğine batar. Yani gerçeklikten ve gerçekliğin acısından uysallık sayesinde kurtulur ve savaşmadan mağlup ayrılırız. Ben psikolojik danışman Miraç Yoldaş. Bugün UYSALLAR adlı dizi üzerinden bir analiz yapacağız. Keyifli dinlemeler. Herkes bir yüzle gözlerini açar dünyaya. Büyüdükçe yüzümüze yeni yüzler eklenir. Tanıdığımız ama bize çok uzak olan birçok yüzümüz vardır. Sanki uzun yıllar boyunca tek kelime dahi etmesek de bir anda karşımızda gördüğümüz arkadaşlarımızla aynı samimiyette konuşmamız gibi bu yüzleri karakterimize maske gibi taktığımızda ilk bakışta uyum sağlamamıza şaşırıp kalabiliriz. Evet, farkındayım. Birçok yüz kavramı kulağa hiç hoş gelmiyor. Ama toplumsal baskılar, var olan statü, beklentiler, kişisel korkular ve kaygılar kendimizi baskılamamıza ve yapmak istediğimiz, bizi biz yapan durumları baskılamamıza sebep olmaktadır. Bu duruma her iki yönüyle ele alarak bize çok güzel bir bakış açısı sağlamaktadır. Kısaca karakterler hakkında bilgi verecek olursam, Oktay hapishane yapmak üzere bir iş alan mimar, evli ve iki çocuk babası, evden kaçacakken sis yüzünden vazgeçip geri evine dönen, gündüzleri aile babası, bir mimar, geceleri gençlik yıllarından kalan punk kültürünün devam ettirmeye çalışan bir karakterdir. İş ortağı Berhudar Bey. İşinde bilinen birisi, her konuda bilgisi olduğu düşün, olduğunu düşünen, öğüt veren bir karakter. Berhudar Bey yalnız yaşayan, aile özlemi çeken, bunu da Oktay ve ailesiyle bir nebze olsa hafifletmeye çalışmaktadır. Nil, Oktay'ın karısı. Kocasıyla ilişkisini çoktan yitirmiş, yaşlanmanın getirdiği kırışıklıklarla mücadele ederken tipik bir orta yaş bunalımındaki kadını canlandırmaktadır. Tanıştığı farklı bir zümreyi hiç yaşamadığı bir hayatı lanse ederek boşanmış, çalışıyor vesaire gibi gizlice kendine yeni bir hayat kurmaktadır. Kaybettiği gençlik enerjisini ve ilgiyi yeni hayat tarzında bulduğu için yalanlar yalanlar katarak hayatını idare etmektedir. Olcay, eski asker, tipik ataerkil Anadolu babası. Bir yandan da eski sevgilisiyle tekrar ilişki yaşamaya çalışmaktadır. Ege, ailenin büyük çocuğu. Sistemin gençlerin ruh sağlığını açtığı yarayı gözler önüne seren tipik bir örnek. Sınavlar, ergenlik ya da yer alan baskılar altında boğulan bir karakter.
Ece. Süperego'nun küçük bir bedende sıkıştırılmış hali. Ailenin ilgisinden ve sevgisinden yoksun, teknolojiden nefret eden bir kız çocuğu. Aslında çok garip değil mi? Teknolojiden nefret eden bir çocuk. Aslında dizi madalyonun iki yüzü gibi insanların iki tarafını simgeleyen birkaç örnekten ibaret. Yani toplumda hemen hemen her gün denk gelebileceğimiz ama görmediğimiz, bilmediğimiz tarafları insanların. Bölünüyoruz işte. yedinci bölümün ortalarında dış güçler bizi bölüyor klişesiyle birlikte lanse edilen ama dizinin tamamının ana fikri bu aslında. Bölünüyoruz. Toplumun içinde bölünüyoruz, bireyselleşiyoruz, yetmezmiş gibi sonra kendi içimizde parçalanıyoruz. O bölünen topluma ayak uydurmak için tekrar bölünüyoruz, ayrı ayrı gruplara ayak uydurmak için tekrar tekrar bölünüyoruz. O ayrı gruplar için de kendi içimizde tekrar bölünüyoruz. O kadar ayrılıyor, o kadar parçalanıyoruz ki bir süre sonra bölünen kişiliğimizi tekrar birleştirmekten ziyade bölmeye devam etmek daha kolay geldiği için kontrolsüzce bölüyoruz. Tıpkı kanser hücresi gibi. Ruhumuzda yayılan bir kanser hücresi. Tek bir bedende, tek bir hayatta yaşayan onlarca benlik bu kanser hücresi gibi bizi kemiriyor. Sonra bir noktada bu kanser artık hayatın gidişatını engellemeye başlıyor. Paralel karakterler çarpışıyor. Ortaya da büyük bir yıkım meydana getiriyor. En sonunda insan ruhuna dikilen uysallığın dikişleri patlıyor. Dengesi bozuluyor. Gerçekliğin kristal parçaları kalbe batıyor. Tarifsiz bir acı ortaya çıkıyor. Bu bazen yaşamımdaki amaç ne benim diyerek depresyona kadar varıyor. Bazen bölünen parçalara takılı kalıp kaybedilen kontrolü tekrar elde etmek için O K B'ye götürüyor. Bazen kişinin kendi dahi kimseye güvenemeyeceği sanrısı ruhta yayılıp paranoid düşüncelerle kişiyi boğuyor. Bazen de artık bölünen parçalardan birini ya da birkaçını kendisinden ayırıp olmayan varlıklara atıfta bulunarak onlarla konuşuyor. Sonuç olarak kişi bölünen parçaların arasında kendi ruhunun arafında savrulup duruyor. Ta ki gözlerini dünyaya kapayana dek.